Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlerle birlikte takma tırnak yapacağız. Şimdi bu benim ilk denemem olacak. Ee, bir tane takma tırnağım var. Buradan görünümü bilmiyorum. Evet, görünüyor. Evet, burada da bir tane yapıştırıcım var.
Ve açılmıyor.
Açılmıyor mu ablam? Bir dakika.
Açılıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Bizim bizim evde düz bilgisayar var. Oradan e, kardeşime bakmam lazım. Takma tırnağımız nerede? Takma tırnağı bulamıyorum. Bir dakika. Takma tırnağımı bulup geliyorum ben geç. Aa, abi bulamadım. Bu ne?
Hmm.
Arkamdaymış. Geri kalan
Evi kaçmış bu şifresi?
yirmi dokuz. Siz duymayın. Ne olmadı? Ha, açıldı. Bu tırnak olmadı galiba. Bana pek girmedi. O yüzden başkasını deniyoruz.
Heh, geldi.
Şu bana olmuş gibi. Nasıl? Oluyor gibi.
Açtım. Heh, şimdi geliyor.
Oluyor sanki.
Heh, geldi.
Bir de baş... Evet, başa geliyormuş bu. Hemen şöyle bir küçük ufak bir delik açalım.
İşte şimşek makaroni. Geliyorum şimşek.
Bayağıdır video atmıyorum YouTube'a.
Oni.
Bunun nedeni de şey şu.
Ne oldu?
Biz bir haftadır anneannemlerde, yani İz- İznik'teyiz. İznik'te Yenişehir'e yakın, siz anladınız. Biz de o zamana kadar oradaydık. Azıcık kafa dinleriz falan diye. Kardeşimle birlikteyiz ama. Yanımda kardeşim var. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu açıp geleyim. Deliği açtım da.
Şuna bak.
Bu arada yüzüm, yüzüm inanılmaz kötü.
Bak burada da var.
Buradan görünümü bilmiyorum. Buradan bir e, şeylik var.
Dur.
Bunun sebebi
Evet, dur.
denizde yandım. Yani yandım demeyelim. Güneş ışığına maruz kaldık diyelim.
Gel gel gel. Şu. Çekiyorsun.
Tırnakları özel dediler, dolandırıldık.
Okay. Merhaba.
Hmm.
Oh, kurabilirim.
Takım tırnak yapamayacak mıyız? Yaparız.
Oy, dakika, oy. Oo, cringe. Abi çok çirkin. Şuna bakın.
<gasps> Takma tırnağı kırdım.
Oo. Çok kötü.
Kimseye söylemeyin, döverim.
Gözleri
Uf, takma tırnak yapamayacak mıyız Elif?
Hala masası gördünüz mü?
Tabii ki de yapamayacağız.
Aha şişko falan diyor.
Çünkü takma tırnak benim parmaklarım olmuyor.
Ensesini sileceğim. Seni de mahvedeceğim diyor.
Bunu bayağıdır istiyorum ama madem yapamıyoruz, tırnaklarımızı açtırırız.
Aa şişko diyor abi Noel Baba ya.
Hemen ojeyi alıp geliyorum.
Oo. Bak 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 kavga edecek. Aa başta kavga.
Bir dakika.
Yok.
Bir saniye. Arkadaşlar bir teknik sorun yaşadık. Ben o zamana kadar mavi mavi bulabildim. Çünkü diğer e, ojeler daha ben tam oje alamadım. O yüzden ablamınkilerden kullanacağız.
Bu da düştü.
Bugün de e, sadece mavi ojeyi kullanabilirsin falan dedi.
Dayak yiyor. Hansinden lan böyle. Oha direkt çıkıyor kandan Noel Baba'da gördünüz mü?
Oo, çok iyi.
Yok kedileri dağıtıyor. Aa bu ne?
Tırnağımıza uygulayalım.
Grinch gücü dedi. Ben Noel Baba'yı bulmuş. Hadi Noel Baba. Oho.
Kardeşim de düz bilgisayardan Grinch izliyor.
Abi çok. Oo.
Aa! Evet. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ablam işte.
Uy, fenatı koptu.
Ve akşam sabah saat yedi gibi çıkacak.
Vur. Uy.
Tırnakları, tırnağıma bakın.
Vur lan.
Çok iyi.
Vur Grinch.
Ablam işte. Ve biz bütün canlı renkleri sürelim mi?
Oha sekizden vurdu.
<gasps> Hemen alıp geliyorum. Evet, tam üç tane renk seçebildim. Açık bir tane e, sarı bekliyordum ama e, biraz kapalı bir sarı karşıladı bizi.
Yaşa aferin Grinch.
Ama tırnağıma bakın. Farklı farklı renk süreceğim. Bir sonraki videoda bir e, yorumlara yazın hangisini süreyim sonraki tırnaklarıma, yorumlara yazmayı unutmayınız.
Ama ne oluyor?
En çok sevdiğinizi süreceğim. Diğerlerini e, şey edeceğim, sadece o renk süreceğim.
Ne yapıyor lan bu?
Biz sarıdan başlayalım. Pembe pek sevmem birisiyim. Ama sizin için
Ha?
tövbe tövbe.
What the fuck? Koş.
Küfür mü ettim? Bir saniye, ben şunu açıp geleyim.
Oo. Grinch.
Arkadaşlar ben bunu ben ojeyi açtım ve hemen tırnağımı uyguladım. Buradan görünüyor mu bilmiyorum ama efsane güzel. Ben bunu bayağı beğendim. Ben bunu sevdim. İlk rengim bu.
Bim.
Diğerini sürüyoruz. Bir tane daha getir.
Aferin Grinch.
Kafasını tövbe estağfurullah. Evet. Sıradaki renk pembe. Pes pembe olmayalım. Başka renkler sürebilirim arkadaşlar. Yani desteklerinizi falan bekliyoruz.
Hayır. Yaramazlarım eskisini siliyor. Hayır.
Yarın üst üste iki tane video atabilirim isterseniz. Ee, birincisi e, yarın yeni alışveriş çıkacağım. Alışverişte neler aldım videosu, videosu da çekebilirim. Ama pembe aşırı iyi. Pembe güzel olmadı mı?
Ya.
Ay yüzüm çok kötü oldu ya.
O
Krem aldık. Şimdilik yanma hissi var.
Ay ya evet
Buradan belli olmuyor ama biraz yanıyor. Ama mavi sürerken bayağı bir sıçradı her yere ya.
Ay film çok güzelmiş ya.
Şimdi ma, şimdi de en sevdiğim renklerden birisini sürüyorum.
Evet bunu. İyi fikir. Nasıl fikir? İyi fikir.
Niye açılmıyor? Ben bunu iki dakika açıp geleyim arkadaşlar. Ay zor açtım. Yani bir şekilde açmayı başardım. Uyguluyoruz şimdi. Yunus Emre kardeşim yani burada söyledim videonun başında. Ses çıkıyorsa eğer kusura bakmayın. Şu İyi. İçinde biraz pembelik mi var?
Ay Grinch.
Hayır, inanamam. Ay rengarenk oldu. Rengarenk tırnaklar. İsterseniz bir sonraki videoda da aynı şeyi uygulayabilirim. İşte yorumlarınıza bağlı. Ben böyle isterim. Ama sizin yorumunuza bağlı. Ay dur. Ma şeyi gösterdim mi?
Ay.
Ay bunun rengi çok güzel. Aşık oldum. <laughs> Şimdi bir tane yeşil süreceğim. Ee, bayağı yeşil yok. İki tane de yeşil var. Birisi kapalı. Biraz çok kapalı diye biraz. Diğeri de yani hemen alıp geliyorum. Ay şoka bakın. Ben iki tane yeşil oje var diye düşünüyorum. Ama bir tane yeşil var. <laughs> Bir, bir de bu. Neyse hemen açıyoruz. Şükür diyerekten. Oh çok iyi geldi. Eğer e, şey özenenler varsa özet. Ana. <laughs>
İşte bak aferin sana. Adam kaç.
İnanamıyorum.
Koş. Kaç kaç kaç. Koşun.
Ay, bir de açamıyorum, şaka gibi bir şey bu ya.
Koş geliyor kaçın.
Heh, oldu sonunda kız.
Hı?
Biraz bol mu oldu ya? Dur bir saniye ayarlayayım.
Ha! Geliyor. Geliyor.
Üf. Saçıma girip duruyor. Sıra niye boya?
Kaçın. Geliyor. Kaçın.
Pek sevmedim ben bu yeşili ya.
Oy geliyor. Kaç.
Pek sevmedim. Bu yeşilimiz de böyle. Bu arada efekt falan yapamıyorum, kusura bakmayın. Çünkü efekt yaptığım anda mesajdan arıyorlar beni. Ondan sonra olay bana geliyor. Yeşil de şöyle. Kan Evet arkadaşlar. Ay olmadı ya. Evet arkadaşlar, kanal, kanalımın bir dahaki sonuna geldik. Eğer böyle tip videolar gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara abla bir abla part ikisini istiyorum demeye yazmayı unutmayınız. Efekt yapamıyorum, kusura bakmayın. Bu arada birkaç bir tane daha YouTube kanalım var. Onun da ismi Elif Sert. Elif Sert ve Yasemin Sert. Elif Sert, Yasemin Sert. Bir de üç tane kanalım var. Bu da üçüncüsü. İlk kanalımın adını pek bilmiyorum. Eğlenceli Dünya'ydı galiba. Eğlenceli Dünya bir şeydi. Ama yine de ben Eğlenceli Dünya diye şey ettiğimi hatırlıyorum. Her neyse, oradan da beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bye.